Arkadaşlar günaydın. Bugün Gana usulü kahvaltıyla, Nuri Bey'in kahvaltısıyla günaydın diyoruz. Çok hızlı bir günümüz geçecek. Yarın mobilyalarımız geliyor. Ee, ve şey biliyorsunuz ki biz Beyza ile beraber bir işe girdik. Ona kariyer hediyesi alacağım. Bugün onlara bakmaya gideceğiz. Böyle bayağı yoğun işlerimiz var yani. Yoğun yoğun bir gün olacak değil mi Alim? Evet de. Evet de hadi.
Şimdi bu ekmek arası kahvaltıma bir bakın.
Valla
Nasıl sığdırdım o ekmeği, o yumurtayı.
Gana usulü kahvaltı. Alim görseydiniz var ya on dakika kahvaltıyı bekleyemedi. Uyandı böyle yemek yemek diye deliriyor. Erken yattı dün ya. <laughs> Acıktı kalktı doğru iyice. Değil mi oğlum?
Erken kalktı, ben şey, ilk uyandığımda o da uyanmıştı. Buradan şey armut kestim verdim. O da yedi onu da ama yedi yani.
İyi yapmış. Benim oğlum aç duramaz.
Armut.
Değil mi oğlum?
Armutu yedi sonra yine hemen.
Beni acıktırmayın de. <laughs> Bak bak ekmekten vazgeçti, yumurtadan <laughs> devam ediyor.
Ali, come here, come here. <laughs> Düşüyor. <laughs> Ayakkabı koymuş ayaklar, hem de ikisi de tam tersi giymiş. Kıdı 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 geziyor. Eh? Where are you going? Eh? Arkadaşlar çocuklar getirdim. Böyle bir Maraşlı dondurma yapacağım çocuklara. Nasıl? Küllahımız var bile. Bu arada Maraşlı dizisi çok seviyorum arkadaşlar. Az önce fragman izledim. Yani normalde Türk diziler ben başlıyoruz. iki üç bölümden sonra zaten dizinin final nasıl olacağını bile tahmin edebilirsin. Sonra bırakıyorum ben yani artık izlemek şey kalmıyor ama Maraşlı dizi böyle bir dizi değil. Bakabilirsin arkadaşlar, yani dizi tamamen senaristler şu ana kadar çok iyi ilerlettiler diziyi. Sadece aşk, nefret bilmem ne falan değil. Gerçekten konu da var dizide. Aa, bunu açmamışız daha galiba. Evet, hala kapalı komple. Yok, açık açıkmadı. Evet. Yani bir Maraşlı dizi izleyen olarak Maraşlı dondurma hazırlamayı bilmiyorsa artık ne diyeyim yani. Bakalım nasıl kulağımız. Bu hangisi, bu beyaz olanı? Ee, sütlü bu şekilde. Sonra çikolataya verelim. Çikolata da şöyle bir şekilde. En son olarak da Antep fıstıklı. Bir saniye.
<laughs> Yapamayacağım. İsterim ki Antep fıstığı üst tarafta olsun ama. Nasıl arkadaşlar? Bunu Nisa'ya veririm ya. Alim az az veriyoruz da. Çocuk Nisa olsun. Evet. Şöyle koyalım. Şöyle kadar eritmez hemen. Alim'inki çok az. Hatta daha çok sade olanı koyayım. Yani çikolata koyalım. Alim zaten çikolata da da gerekiyor ama yine koyalım. Ve Antep fıstık. Bu kadar yeterli Alim'e. Şimdi annemizi, sultanımıza. Onunki bol olsun. Geliyor. Bu da sevgili karıcığıma. Belki aslında Nisa'nınki dediğim olanı ben yerim belki. Çünkü Nisa da bol bol isteyecek. Dondurma seviyor. Ben pek sevmem dondurmayı da. Bana olsun. Belki bu Nisa olsun. Küçük olan benim olsun. Annemizi yeni bir tane daha yapayım. Aşkım da bu olsun. Evet. Bu da sevgili karıcığıma. Haydi gidelim. Dondurmalar geliyor, dondurmalar geliyor. Şunu dolaba koymamız lazım. Dondurmalar geliyor. Maraşlı dondurma geliyor.
Allah Allah.
Al bakalım kız.
Hepsini alayım mı?
Al bir tanesi. <laughs> Bak ne dedim. Dondurmalar geldi. Maraşlı Nuri Bey'den. Haydi afiyet.
Şimdi arkadaşlar buraya bir buraya bir şey dolap yaptıracağız ya.
Hemen usta oraya da şey yapalım.
Usta onun için geldi. Alim iyi misin? Nuri Alim'e baksana. İyi değil mi? Usta sağ olsun bize jest yaptı. Dolabı e, kendi bize hediye edecek buradaki dolabı. Ne oldu Alim?
Benim oğlum ballı çay içecek, ballı çay.
Hadi iç bakalım.
Tea, I'm bringing you tea. Tea.
Şuraya koyayım Nuri da sen iç.
Tea.
Her tarafını peynir ettin oğlum. Bir de üstüne giyindiririm senin ya.
Ver de bir yansın kurban olayım, biz de rahatlayalım.
Ulan hazırlayana kadar bekledin. Sadece karıştırmaktan mı beklemiyorsun abi?
O zaman görmemişti. Görseydi onu da beklemezdi.
Şimdi Fatma Hanım bunun kapağını e, gene bu kapak gibi mi yapak yoksa içini şöyle boşaltıp petek mi yapalım?
Ha, kendini karıştırmak istiyor. Hangisi?
Valla nasıl istersen fark
Ha bu, bunu...
Öncekini ne dedik tam?
etmez. Beyaz olsun da fark etmez usta.
Tamam. Tamam bir bakayım ben şeye göre.
Ha, şey duralım.
Hani orada, hani çünkü ayrı bir odada ya, fark etmez. Beyaz olsun, bir uyum olsun yeterli.
Hı hı, tamam. Başka diyeceğimiz bir şey var mı?
Yok.
Eksik olan, aklınızda kalan?
Bir de e, bir de orası balkonda ya. Acaba onun kapağını başka bir şey mi yapsak usta, sarar.
Ben de öyle diyecektim. Çünkü balon kapak çok aşırı sıcağı görecek ya. Bir soğuk bir sıcak.
Sarı, sararma yapabiliyor. Hatta başka renk de yapabiliriz yani.
Sarılma olmaz da.
Sen daha hani hangisi iyi olacak dersen onu onu al gel.
Orada bura hep beyaz ya yeri. Burada sadece şuna uydurabiliriz. Kahverengi var ya.
O da olabilir usta.
Kahverengi yapalım. Bence daha iyi olur.
Tamam öyle yapalım.
Tamam.
Hani biraz daha bir, bir tık açık kahverengi de olabilir usta.
Bir şey yapar çünkü burada.
Oldu mu hani? Beğendin mi?
Benim oğlum paşa çay beğenmez mi?
Benim oğlum zaten bir paşa. Değil mi oğlum?
Ben elimdeki malzemeye bakayım, varsa petek yapalım. Yoksa e, direkt şey yapalım kendisine. Ama o da direkt yaptığımızda o pek hoş olmayabilir.
Tamam. Hı hı.
Petekli yaparsak güzel bir şey olur gibi geliyor yani.
Tamam. Tamam.
Şimdi ora var, ora var.
Okay.
Şu kapak için ne diyoruz Fatma Hanım?
Ya işte o kapak için usta, yani bilmiyorum sen daha iyi bilirsin.
Şimdi bak buradaki teknik şey olarak ne var biliyor musun?
Hangisi daha iyi olur dersen.
Şimdi biz bu kapağı şöyle küçülttük ya. Şurada benim yedi santim menteşe alanım olması lazım.
Hmm.
Tamam mı? Yani şu şuradan itibaren şurası, şu malzeme geldiği zaman burada küçücük bir şey kalır. Şu geniş, şu ortası. Burada şöyle bir şey kalmış olur. Yani hoş durmaz.
Nasıl yapabiliriz başka sence?
Yani başka türlü şimdi e, diyeceğim ki şurayı bozmayayım. Şuradan açılsın kapansın. Menteşe şuraya gelmiş oluyor bu sefer.
Hı hı.
Menteşenin de içinde on, e, bu on sekiz milim ya. Burada on altı milim falan delinmesi gerekiyor. Şu deliği kurtarmaz bu sefer de. Bakın şu arka taraftan gördüğü zaman şu var ya.
Hmm.
Evet.
Şu mesafe var ya. Şu menteşenin derinliği şunun üstüne gelmiş oluyor.
He,
Evet.
Anladın mı?
kurtarmıyor.
O kurtarmaz. Yani şurada da şu kadar bir önde olması lazım. Öyle yaptığımız zaman şu mesafe, bakın şu mesafede şuradan geldim şöyle şu kadarcık bir şey kalıyor.
O zaten incecik bir şey kalır orada.
Yani şu kapak böyle genişken şu orta göbeğe, burası dar oldu mu çok da hoş bir şey olmaz yani.
Nuri acaba davlumbazı mı değiştirsek ya?
Yani şu davlumbaz yani normalde şöyle durması lazım.
Yani başka davlum başka davlumbaz alsak acaba hani gene aynı sıkıntı yaratır mı onu düşünüyorum ben sadece şu anda.
Şimdi bu davlumbazlar bu kadar dik değil de böyle daha yatık duruyor. Bir de şu mesafesi çok geniş bunun ben
Ee, biz bunu kullandığımız için, hatta biz bunu ilk aldığımızda Ferri işte yetkili servis bile bunu kullanmamışlar.
yani.
Nuri bunu kesebilirdik zaten, o problem değil.
Bence bunu biz de çıkarmamız lazım.
Onu çıkarıp Dış yukarı çıkar mı?
Evet. Şu kapak genellikle şöyle durur yani şey olarak, biliyor musunuz? Yani bizim şu anda bakma Hüseyin abininki aynı sizinkinin tersini düşünün.
Hı.
Onun yanında. Ha bunun kapakta bir sıkıntısı yok. Niye şu malzeme şu yukarı kadar geliyor?
Buraya kadar geliyor.
Ha. Mesela ben şu boşluğu bu kadar olduğunu bilsem ben bu kapağı biraz daha aşağı uzatabilirdim. Normal standartı bu yani. Standart olarak. Sizinki standarttan değişik yani. Gerçi bu biraz daha yukarı kalkacak. Şöyle falan gelmiş olması lazım bu.
İşte ben hani dediğim gibi bu sığmadığı için usta buraya koyduk biz.
Değil mi?
Sığsaydı yukarı koyacaktık.
Ha, bunu sığdırırız Fatma Hanım.
Hı?
Bunu bir şekilde bunu alabiliriz yani bir tarafa.
Okay.
Tamam.
Normalde şu benim fazla yani. Bunu ben alabilirim yani şey olarak.
Do you want more?
Tamam.
Tamam mı?
Okay.
Bunu kenardan alabiliriz yani. Bunu kapağını.
Tamam, o zaman onu o şekilde yaparız.
Aha.
Usta da şey e, ya şu kapağı bir düşünüyorum da. Bir davlumbazlara bakalım Nuri. Davlumbazlar çok pahalı değilse usta sen zaten görüşüyoruz yani.
Tabii.
Peki hangi ölçümde bir davlumbaz burada Sara e,
Hallederim.
Bir, bir bakayım.
usta?
Usta ne bilsin ya onu.
Biz de şey yap.
Biz onu kendimiz bakacağız oraya.
Şimdi var ya e, Nuri Bey, bu arka taraf var ya.
Böyle düz olanlar var ya, direkt böyle düz olan.
Ha. Ha, bakın şimdi bu kırk dört. kırk dörtlük bu.
Hı hı.
Şu arka tarafı zaten motorun arka tarafı var ya, bu aynen.
Hı.
Arkayla şu camın bu şekliyle şu uçla o arkayı ölçtüğümü bilirsiniz zaten. Burada normalde yani burayı bize otuz beş santime kadar sıkıntısı yok. Ben şu boşluğu zaten davlumbaz için verdiydim. Hem şey yapmasın, kapak sürtmesin, hem açma şey için şu boşluğu biz bunun için veriyoruz zaten.
Hı hı.
Alim wait, I'm coming. Wait, wait.
Tamam, burası mesela şu anda davlumbazda otuz beş otuz altı. otuz altı santimlik bu derinlik olanlar olacak yani.
otuz,
otuz altı,
Dediğim gibi otuz altı.
otuz altı derinliği.
otuz beş, otuz beş yani.
Hı hı. Çok derin yani, bunun öne çok çıkıntısı var. kırk üç santim bu mesela. Yani kırk, kırk üç santim, otuz beş santim, bakın arada tam şu kadar fark var yani.
Hmm, bayağı farklı var.
Hı hı. Bayağı var yani.
E tamam, o zaman biz gidince bakarız işte. Ben de onu soruyordum.
Yani ölçü aklınızda olsun.
Derin, derinliği öğrensek onu,
Şimdi idare edelim en azından,
Hı hı.
ona göre bakarız.
sonrasında davlumbazı değiştirelim artık.
Hı hı.
Davlumbazını da çok severim. Neyse satarım yani.
Yani bunu arkadan bir boşluğu olsa arkaya kaydıracağız yani ama o kadar şey değil yani. Çok sıkıntılı yani. Kapakta oynama yapsak dediğim gibi yani çok çirkin durur. Şu göbek, ortadaki göbeğe mesela şu, şu geniş. Bunda şöyle bir şey olacak.
Yani biz de
Yo, ben de istemiyorum
Çok çirkin.
açıkçası oraya bozmak istemiyoruz
zaten.
Yani
biz
Ben de
çok çirkin yani.
de yani bu düzeni, çünkü bütünlük var burada diyorum.
Hı hı. Çok çirkin yani.
Ben geçen şeyi düşünmüştüm. Şu üst tarafa kısa kapaklar var ya.
Ya keşke ustaya söyleseydik.
Onlar, onlardan yapsak.
Şuraya şundan atıverseydi ya. Neyse geldiğinde söyleriz.
Değil mi? Onu hallederiz. O sıkıntı değil.
Şunu şuraya atıverirdik ya.
Hı hı. Onu sıkıntı yok. Hallederiz. Onlar kolay işte. Diyeceğiniz başka bir şeyiniz var mı?
Yok başka bir şey yok usta, bu kadar.
Tamam.
Ee, kalsın öyle.
Ben gidiyorum.
Tamam usta, teşekkür ederiz.
Ama dediğim gibi banyoları yaptıracağız. Onu da sonra yaptıracağız usta.
Olur. Olur. Hadi kolay gelsin size.
Usta teşekkür ederiz.
Görüşürüz, görüşürüz usta. Çok teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık usta.
Yorduk seni valla.
Üstüne dökeceksin şimdi.
Sana verirsek dökersin çünkü halim. Merhaba arkadaşlar. Ayranlı Nuri ve biz yola çıkıyoruz artık ve Nisa.
Hadi çık.
Gene çok güler yüzlüsün Nisa.
Evet, yine heyecanla dalga geçiyor her zaman gibi.
Bu kadar mutlu olma. <laughs> Bu, bu kadar mutlu olma Nisa. Arkadaşlar şimdi biz çıktık. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz tatile gidiyoruz arkadaşlar. Hem de böyle çok e, nasıl söyleyeyim, influencer arkadaşlarımızla böyle toplu halde, e, ekip halinde tatile gidiyoruz. Böyle inanılmaz eğlenceli olacak. Böyle kimler kimler gelecek zaten şaşıracaksınız. Yalnız e, şimdi biliyorsunuz bizim on bitkisel ekibimiz var ve Beyza ve Ruşen benim ekibimde. Ruşen gelemiyor. Yalnız biliyorsunuz Endonezya'da olduğu için onunla daha sonra tekrar plan yapacağız. Ama Beyza ile birlikte çok güzel planımız var. Kutlamamız olacak. E, ben de Beyza'ya e, şey kariyer hediyesi almak istiyorum. Ve çok güzel bir hediye düşündüm gerçekten. Dedim ki e, hem bileğine taksın, beni hatırlasın. E, hem de gerçekten hani istediği bir şey olur diye düşündüm. Yani e, çünkü ben ne bileyim, biliyorsunuz arkadaşlar parfüm, kıyafet falan bize böyle internetten falan çok gönderiyorlar. Ne alsam şey olur değil mi Nuri?
Tabii tabii tabii.
Ne alsam hani e, onu çok şey yapmaz. Zaten gerçekten öyle şeyler çok geliyor bize internetten. Dedim ki en azından kalıcı bir şey olsun, güzel bir şey olsun diye düşündüm. E, öyle işte. E, şey, kuyumcudan böyle bileklik gibi bir şey alacağız. E, böyle hani bakalım kolye falan da bakacağım ama bakalım hangisi olursa artık böyle bir bakacağız. Öyle güzel bir hediye almak istiyorum Beyza'ya.
Şey bence o bile, bilezik bilezik güzel olur. Bilezik değil mi?
Bu şey bileklikler değil mi? Ya bu gençlerin taktığı böyle e, şey küçük altından böyle bileklik şey yapıyorlar ya. Ben hatta Nur'dan bir ara çok istemiştim.
Valla biz aramadık ama Beyza Hanım bak sana alıyoruz bugün.
<laughs>
Şanslısın. Aslında kadınlar altın severler.
Öyle işte.
Bence ideal bir hediyeler. Çünkü biz de dün konuşuyorduk falan. Elektronik ürünlerde de çoğu internetten geliyor, reklam olarak karşına da geliyor.
Onu falan da düşündük. Ya her şeyde var yani, ne alacağımı bilemedim artık.
En azından altın reklam gelmiyor. <laughs> Gelse de kaplamalı mıydı neydi? O yüzden böyle daha güzel olur aşkım. Ve beğenmediyse de bozur. İstediğim bir şey alabilir.
En azından aynen bozdurur. Kendi istediği şeyi alır yani.
Yani tam para çevirebilecek çok rahat bir ürün yani. Değer kayb- kaybetmez. E, Şu anki ekonomimiz durumuna göre daha değerlendirecek.
Evet. <laughs> Öyle düşündük, bakalım inşallah.
<laughs> Ekonomimizi. Dur dostum, böyle mi araba sürüyor ya?
<laughs> Ee, sonrasında alime biliyorsunuz yaz geldi. Böyle aslında yazlık eşyaları da var. Ee, beni de biliyorsunuz ben böyle çok şey yapmayı sevmem. Böyle nasıl söyleyeyim? Fazla fazla bir şeyler almayı sevmem. Tabii ki internetten geliyorsa ayrı bir konu da böyle kendim ihtiyacım ol-, olan dışında pek bir şey almıyorum. Yani ihtiyacım varsa alıyorum ama alimin gerçekten sandalete ihtiyacı var. Spor ayakkabısı var ama internetten hiç sandalet gelmiyor arkadaşlar. Hep spor <laughs> ayakkabı geliyor.
Uyudu şimdi eşek sıpası.
Nisa da uyudu biliyor musunuz? İkisi yatıyor arkada.
Ee, onu sandalet alacağız arkadaşlar. Sonra belki bir iki tişört alırız Nuri.
Gidelim Waikiki. Geçen de Waikiki'de gittiğimiz gibi gidelim orada bol bol.
Tişört şort falan alırız belki.
Aa, biz o zaman bu tarafa gitmeliydik. Neyse önce kuyumcu halledelim, gidebiliriz hala.
Kuyumcu işini halledelim de.
Caminin altına girmeyelim o zaman.
Ama Beyza'nın seveceğini düşünüyorum. Gerçekten beğeneceğini düşünüyorum. E, çünkü ben ben de çok beğenirdim yani. <laughs> Gerçekten beğenirdim. E, örnek veriyorum, ben, ben parfüm saat hiç sevmem. Beyza sever mi bilemedim. Saati düşündüm. Elektronik eşyaları düşündük. Öyle yani düşündük. En iyisi bu gibi geldi. Hayırlısı. Bu aniden çıkar Nuri, haberin olsun.
Lan ne pazarın ne olsun.
Biliyorsunuz arkadaşlar otobüsler. Yalnız emniyet kemeri arkadan takılıymış ve hiç fark etmedim biliyor musunuz? Emniyet kemerini hemen takacağım. Allah. Arkadaşlar ya Nuri ile e, nikah kıydık. Geldik buraya, gelinlik damatlık bakıyoruz. Gelinlik damatlıklar da çok pahalı ha. <laughs> Girdik deneyemeden geri çıktıydık.
Vallahi. Şu an bile daha daha pahalıdır.
Daha da pahalı. Vallahi Allah evleneceklere yardım etsin yani.
Aynen.
Çok zor.
Valla kız nerede bu?
İleride aşkım.
Aa, ileride sağda da gireceğim sanki.
Evet ileride full kuyumcu aşkım şurası bak. Buradan bir düz gideceğim. Full kuyumcu.
Valla seni buradan atacağım, karşıya geçeceksin.
Aa, bismillah de sevgilim. Bak başladı kuyumcular burada bak.
Ne yapayım o taksici şimdi kardeşim?
Haydi bakalım. Burası da full kuyumcu oluyor arkadaşlar. Buraya geldik o yüzden. Burada bulmama şansınız yok.
Hala burada duracağım.
Dur bebeğim, şurada duramam. Şurada oturabilir misin?
Öyle yapacağım, çocuğum geçsin.
Merhaba arkadaşlar. Orada çok video çekemedim. Alışverişe gittik geldik. Vaktimiz kısıtlıydı. O yüzden çok fazla çekemedim. Ee, şimdi size videoda göstereyim dedim aldıklarımı. Şimdi bunlar normalde benim kargomdan geldi arkadaşlar. Ee, az önce açtım ama açtıktan sonra dedim ki takipçilerime de göstereyim. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları tatilde giyeceğim. Böyle ince, biraz daha rahat şeyler olsun istedim. O yüzden biraz tatilde ona uygun bir şeyler aldım. Yalnız bunu uzun kollu tişört olarak aldım. Fakat bu biraz <laughs> pijamaya benziyor gerçekten. Bilmiyorum, inşallah giyince güzel durur. Şöyle ince, yazın rahat kullanmalık olur diye düşündüm. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Sonrasında yine bunun kumaşı çok güzelmiş yalnız. Bunu iki almışım. Çok beğendim. Bir de şöyle bir tunik aldım. Bu bayağı güzel. Sonrasında yine şöyle tişört şeklinde yine bir tunik aldım. Şu şekilde. Linkini aşağı koyarım arkadaşlar, Allah'ın izniyle unutmazsam. Annem ne oldu? Bir kargom daha var da kocam onu getirmiş arkadaşlar. Sonracıma şöyle bir ikili takım aldım. Şöyle bakın. Eşortman şeklinde. Şöyle bir ikili takım aldım.
Ay nefes nefese kaldım, koşup geldim ya. Şöyle rengi biraz açık. Yani bu benim için bayağı riskli bir durum açıkçası. Şurada yanda çıt çıtları varmış yalnız. Şunları gördüm, ben desen sanmıştım. Açılıyor yanları. Cepleri çok güzelmiş. Kumaşı da çok güzel. Çok beğendim gerçekten. E, Trendyol e, tesettür bölümü açtı kendine. E, artık böyle tesettür ürünler satıyor. Bir yandan hani onun normalde Mila, Mila vardı. Şu an tesettür ürünler satıyor. Ve inanın Mila'dan daha kaliteliymiş ürünler. Ben daha çok beğendim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane daha tişört aldım. Tişörtler aslında çok sevimli. Ama dediğim gibi biraz sevimliliğinden dolayı şey havası var. Pijama havası var galiba, öyle sezdim. Kumaşı gerçekten çok güzel. Böyle annem e, kumaş alırdı. Nasıl anlatayım size? Şey, pamuk kumaş diyordu. Ay, yazmıyor ayrıntısı da. Kumaşı ne bilmiyorum. Şöyle kendime bir de eşortman aldım arkadaşlar. Şöyle gri eşortman. Paçaları çok güzel. Çok beğendim ben paçalarını. Hani bunların altına giymek için aldım. Öyle söyleyeyim. Sonra bir tane de kocama gri eşortman aldım. Dedim ki kocama da gri, gri eşortman alayım. O normalde hep eşortman alıyorum zaten. Ee, şöyle de kendime bir tane şöyle pijama takımı aldım. Böyle pembiş. Ee, hani orada giyerim tatilde diye. Şimdi bir de ne geldi? Burada Tofisa'dan e, kargom geldi benim. Tofisa'dan ürün almıştım. Ama bu ara hep pijama takımından yürüyorum, biliyor musunuz? Böyle hep pijama gidiyorum. Hani böyle biraz daha rahat ürünler olsun istiyorum ya giydiğim ürünler. Elbise falan pek istemiyorum artık. Şöyle burada da böyle bir ikili takımım var. Bu yazı bunlarla geçireceğim yani. Arkadaşlar hani Fatma niye bu kadar çok ürün alıyor diye düşünmeyin. Ee, şeyim var biliyorsunuz, bizim Trendyol Mila bize kupon veriyor, ürünleri gönderiyor. Biz de bu ürünlerden e, storylerde giydiğimiz zaman paylaşıyoruz. Linkini bırakıyoruz. O şekilde hem kazanç elde ediyoruz. Size de anlatayım gerçek yani. Olduğu gibi anlatayım, bilin. Ben, beni biliyorsunuz, ben öyle pek bir şey <laughs> saklamıyorum. Ee, hani bu influencer anlaşmaları oluyor Trendyol'da. Ee, şey yapıyoruz, hani biz link paylaşıyoruz ya, bildiğiniz evde kullandığımız ürünlerin linklerini paylaşıyoruz, memnun kaldığımız ürünleri özellikle. Ee, işte böyle durumlarda Trendyol bize çek veriyor. Hani aylık yedi yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira kazancına göre değişiyor. Böyle bir çek veriyor. Ee, biz de o çekle e, Trendyol'un kendi ürünlerinden alışveriş yapabiliyoruz. Ve o yaptığımız alışverişleri de tekrar beğendiklerimizi linkte paylaştığımız zaman tekrar bize dediğim gibi kazanç olarak geri dönüyor. Bu şekilde. Tofisa'da, şöyle Tofisa'dan da dediğim gibi şöyle bir eşofman aldım. Şöyle rahat böyle. Dediğim gibi bu yazı böyle rahat geçireceğim. Bir de ne aldım bakın.
Çok indirimdeydi biliyor musunuz? Gerçekten çok iyi bir indirim vardı. O yüzden... Aa, ben yanlış mı görüyorum? Aa, bu indirimde değilmiş. Allah kahretmesin beni. Nuri dedi ki ucuzmuş al dedi. Ben bunu ne gördüm biliyor musunuz? kırk dokuz T L gördüm. yüz kırk dokuz T L'ymiş. Yani normalde zaten her tarafta fiyat öyleydi de. Ben uygun diye aldım. Yoksa inan ki almazdım ya. Beklerdim yani. Lan üzüldüm ya. yüz kırk dokuz T L şu an şu zamanda verilmemesi gerekiyordu. Neyse ama olsun, güzel üründü. Aldım. <laughs> Burada çok uygunmuş diye bahsedecektim de. Uygun değilmiş arkadaşlar. Normal bir fiyatı varmış yani. Öyle kendime bir tane anne bebek çantası aldım. Vallahi Alim hala çok üst kirleten bir çocuk olduğu için, <laughs> hala da bezlendiği için ister istemez ihtiyaç oluyor. Ağlıyorum ama babası yanında. Şimdi ben neyi göstereyim size? Oğluşuma tatillik kıyafetler aldım. Yani Alim'in ihtiyacı vardı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Gerçekten bizim böyle şey vardı. Ee, Ankara'da bu Pursaklar tarafında bir tane şey var. L C Waikiki'nin outlet'i var. Valla çok uygun oluyor orası biliyor musunuz? Böyle özellikle bebek kıyafeti almak isteyenler oraya gidebilir yani, tavsiye ediyorum. Oranın e, nasıl söyleyeyim, küçük çocuklar için gerçekten bayağı uygun. Bakın şu şortu otuz liraya aldım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Şöyle otuz liraya bir şort aldım. Şöyle oğluma cuguli gömleği aldım. Cuguli. Ben turuncuyu çok yakıştırıyorum halime. Şöyle bir gömlek aldım. Bu da otuz beş. Aslında bunların biraz fiyatı pahalı. Daha böyle çok uygunları da var da ben bunları beğendiğim için dedim ki aman pahalı olsun dedim, verdim. Örnek veriyorum bakın. Bu gömlek yirmi lira arkadaşlar. Bunun fiyatı gayet uygun. Şöyle şu gömlek yirmi lira. Kumaşı çok güzel bunun, biliyor musunuz? Böyle çocuğun rahat edebileceği bir kumaş. Yani penyeli keten karışımı. Sonrasında babasının yaptığı takımı göstereyim. Ay. Nuri bırakmış. Aa. Nuri. Şöyle Alim'e bunun aynı renginde eşortman almıştık. Takım yapmıştık ama altını bırakmış Nuri. Ya da ben mi bıraktım, bir şey yaptık. Sonra oğluma ne aldık bakın. Oğluma gözlük aldık. Nasıl? Bir de bakın polarize gözlük. Koruyucu, gerçekten koruyucu gözlük. Ya aslında var ya, bunu da kırar ama neyse, uygun da ama fiyatı. Ee, evet yirmi liraydı. Normalde hep böyle pahalı pahalı oluyordu. Bunun fiyatı gerçekten uygun ama arkadaşlar. Gerçekten <laughs> burada sıkıntı yok. Şöyle Nuriye deniz şortu aldım.
Nuri, ben bunu ya zaten çok acelemiz vardı. beş dakika içinde beğendik aldık. Bir tık kısaymış ama uzun olsaymış daha iyi olmuş. Şöyle alime uzun çorap almıştım geçen sefer de. Kısa çorap da lazım oluyor bazen. Şöyle kısa çoraplardan aldım alişime. Bir de şöyle bir, ha bakın bu yirmi beş lira. Şöyle bir şort aldım. Bakın esniyor. Çok güzel. Bu kullanışlı olur mesela arkadaşlar. Hem rahat hem de üzerine ne tişört giydirirsem giydiririm olur yani. Evet, bunların hepsi ne kadar tutmuş hemen bakıyorum ve üzülüyorum ardından. Evet arkadaşlar, üç yüz yetmiş lira tutmuş ve ailemin kıyafetleri burada para eden değil, burada çanta para ediyor. Ben evde fark ettiyseniz ailemi biraz paspal giydiriyorum. Ee, hani böyle şey, nasıl söyleyeyim, dışarıda giyecekleri ayrı, evde giyecekleri ayrı. Çünkü çok üstünü kirleten bir çocuk gerçekten. Bebekken böyle biraz giydirirdim cık cıklı cık cıklı da ek gıdaya başladığından beri o yok oldu artık. Çünkü ne zaman cık cıklı giydirsem pişman oluyorum. Hep lekeler çıkmıyor sonra. Ama çanta güzelmiş, tamam. Kendimi artık öyle teselli edeyim. Ne kadar çok eşofman takımım oldu ya. Hiç yoktu. Bir ara bana diyorsunuz, hatırlıyor musunuz? Fatma abla neden hep iki eşofman takımı arasında gidip geliyor? <laughs> YouTube videolarında şey diyorlardı. Fatma ablanın iki tane eşofman, eşofman takımı var. Sürekli onları giyiyor <laughs> YouTube videosunda diyordunuz. Aslında şöyle söyleyeyim. Bir de şu var. Sadece ondan değil. E, eşofman yani eşofman takımı çok ihtiyacım olmuyor açıkçası. Sadece videolarda giyiyordum. E, o da neden diyeceksiniz. Şimdi e, örnek veriyorum, elbise giyiyorum, videoda rahat edemiyorum. Ya da başka bir şey giyiyorum. E, videoda ister istemez evde oturup kalkarken böyle videoda rahatsız oluyordum. E, hani örnek veriyorum. Ne bileyim, kolum işte sıyrılmış, orayı kes Nuri. İşte boynum gözükmüş, orayı kes Nuri. Örnek veriyorum. İşte mesela şeyden bazen bone markaya kaçıyor. Onu kes Nuri, şunu kes Nuri falan. Ama yani dediğim gibi o bol eşofman takımları giyince gayet rahat oluyor ve video çekerken de orayı burayı çok kesmek zorunda kalmıyorum. Yani bütün videoyu izliyorum, kendime bakıyorum. Aman diyorum e, şey olmasın, e, ister istemez hani kötü bir e, görüntü olmasın, işte ne bileyim dediğim gibi kolum sıyrılmasın, işte eşarbımın şurası gözükmesin falan. Bütün videoyu öyle izliyordum yani. En azından eşofmanlarla gerçekten rahat oluyor arkadaşlar. Ee, YouTube'da video çeken arkadaşlara da <laughs> öneriyorum. Çok kesip kırpıyorsanız eşofman takımı giyin, şöyle bol uzun falan. Çok rahat oluyor. Öyle işte bunları da bir tık YouTube için de almış oldum.